Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda Yenikapı'dayız. Yenikapı'da Kastamonu tanıtım günleri başladı. Bugün günlerden Perşembe. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar. 4 gün burada arkadaşlar. Yani 5, 6, 7, 8 Ekim burada tanıtım günleri devam edecek. Tabii bugün ilk gün olduğu için burası birazcık sakin ama ilerleyen günlerde, yani daha doğrusu cumartesi, pazar burası genelde kalabalık oluyor. Yoğun, cumartesi, pazar yoğunluk oluyor. Onun haricinde diğer günlerde de yani Perşembe, Cuma günü de bu şekilde geçiyor arkadaşlar. Zaten bugün ilk gün olduğu için daha kurulumlar falan bile tamamen tamamlanmamıştır. O şekilde biz de ilk günden çekeceğiz. İlk günden çekmemizin sebebi de insanların buraya en kısa zamanda haberdar olmaları, yani buradan haberdar olmaları. Onun için biz de ilk günden çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi zaten buralar, standlar falan boş daha şu anda. Buradan baştan başlayacağız. İleriye doğru geze geze gideceğiz değerli dostlar. Tosya Keşkek Evi. Şöyle bir bakalım neler varmış. Gözleme var, kavurmalar var. Dolma biberler var görüyorsunuz. Gerçekten harika. Burada da lahana biberi var, tatlılar var. Meşhur etli ekmek dadayla. Kolay gelsin. Burası henüz açılmamış. Daha kurmamışlar burayı. Hızlıca geçelim. Dadaylı Üreten Kadınlar Kooperatifi Etli Ekmek.
Evet, Dadaylı.
Dadaylı abla hoş geldin İstanbul'a.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun bir şey ikram edelim.
Evet, teşekkürler, sağ olun. Böyle.
Sizler nerelisiniz?
Ben Sivaslıyım ama eniştenizim. Bana enişte diyebilirsin yani.
Öyle mi?
<laughs> Aynen. Şenpazarlı benim eşim.
Şenpazarlı eşiniz.
He. Çekeceğim bunları böyle YouTube'a koyacağım. İnsanların haberi olacak. Onlar da gelecek.
Tamam kardeşim, sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Ben ne yapayım?
Gördüğünüz gibi burada da bugün daha yeni standı kuruyorlar. Zaten ilk gün. Meşhur Kastamonu etli ekmek gözleme. Etli ekmek. Kolay gelsin.
Merhaba dayı. Ne çekiyorsun?
Afiyet olsun. Kastamonu musunuz siz?
Sensin abi.
He?
Sensin. Tek kelimeyle sensin.
Ben Sivaslıyım.
Neresinden?
Suşehri.
Ben de Gürün.
Görün. He.
Sivaslar birbirini çeker.
Aynen. Bak, gördün mü? Yer çekimi gibi diyorsun.
Her yerdeyiz.
<laughs> Hadi kolay gelsin. Afiyet olsun.
Evet, hoş geldiniz efendim. Buyurun. Kastamonu'dan, Daday'dan buyurun. İki çek soğan.
Şöyle çay yazıyorsun, hepsi aynı.
Şeker pancarı bunlar da.
Kolay gelsin teyze. Hoş bulduk.
Orijinal Kastamonu Devrikani plaka 737 efendim.
Meşhur Devrekani düğün böreği.
Tatlısı Devrikani düğümü hazır tatlısı sıkmalar efendim.
Lokma tatlıları.
Buyurun. Alın, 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 alamazsanız da tadına bakın. Bak, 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 bak. Haydi bakalım, haydi bakalım. Çıkıyor, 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 el yapıyor. Alan almayana haber versin. Cırıkçı Zafer Usta geldi. Haydi bakalım. Duyan duymayana haber versin. Plaka 737 abi.
Abi hoş geldiniz, buyurun.
Abi hoş bulduk. Şöyle çekeyim seni de reis. YouTube'da çıkacaksın bak. Konak etli ekmek. Özdaday etli ekmek. Bandırma trit mantı. Oo Şenol Başkan, sen burada mıydın ya?
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun? İyisin.
Hamdolsun uğraşıyor ekmek.
Yayık ayran yapmaya devam ediyor abla. Yorulmadı ya. <laughs> Hadi.
Sen de nasıl iyisin?
İyi, Allah'a şükürler olsun ya.
Allah daha iyi.
Bir yere gidecektim. Bugün olmadı. Ben dedim bari buraya geleyim de.
Bizim sayfaya da baksınlar. Yoğun sen sayfamız.
Yoğun sen, evet. Yoğun sen de böyle mucitlikler yapıyor arkadaşlar. Bakın böyle makineler, ayran makinesi yapıyor. Başka mucitlikler yapıyor. Ot biçme makinesi yapıyor. <laughs>
Su yakıyor da sobada.
Aynen.
Sobada su yanıyor.
Ne yapıyor?
Sobada su yakıyor.
Ha, su yakıyor. Sobada su yakıyor. Evet arkadaşlar. Öyle mucitlikleri var yani.
Hayırlı işler abi.
Hadi görüşürüz Şenol Başkan.
Öz Kastamonu abi.
37 Kastamonu kuyu kebabı. Kuyu kebaplar buradaymış bakın.
Ama bana zamanında kimse diyor. Senin piden diyor nedense hiç kurumuyor. Ben sana ustanınki kurur.
Kastamonu hemşerilerimizi bekliyoruz.
Ben de abi gidiyorum durmadan ustanın pidesinin üstünü kapatıyorum.
Hayırlı işler abi.
Kuyu kebabı bu mu başkan ya?
Aynen abi. Kuyu kebabımız bu gelmiş. Kastamonu'dan abi. Yerli ve milli.
%100 yerli diyorsun yani.
Aynen.
<laughs> Evet, burada da var kuyu kebabı.
Aynen katılıyorum.
Burada da kazanın içinde dolu kuyu kebabı.
Oo, televizyoncu gelmiş. El sallayın. El sallayın, memleketimizden geliyorlar.
Kastamonu, Kastamonu he.
Kastamonu'dan geldik. El sallayın.
Sen Kastamonu'ya pek benzemiyorsun ama.
Allah göstermesin.
Aha buyur abi. <laughs> Şimdi kültür çadırını gezeceğiz ama kültür çadırında da hiçbir şey gözükmüyor arkadaşlar. Bir iki tane stand açmışlar, onlara bir bakarız. Ondan sonra diğer şeye geçeriz, çadıra geçeriz. Yöresel ürünler.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Erişteye bakayım.
Yani size diyeyim 25 kilo unu 30 yumurta kırarak yapıyoruz. Yumurtalı. Tekrar bize dönüş yapıyorlar. Kilosu 80. Bu yarım kilosu 40 lira. 80. Bir tane alsak 80. Yakın mı size burası? Otobüste mi geldin? Bir tane alırsak o zaman. 70'te inşallah. 75.
Arkadaşlar falan var ya, şimdi beraber kalıyoruz.
Zeynep Hanım'ı göndermiyor.
Görümceme bile gitmedim vallahi. Sağ ol, Allah razı olsun. Hemen geldim.
Evet, buyurun efendim, hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
Bunlar el işi mi yoksa firma falan mı sizinki?
Nura Hediyelik burası.
He?
Nura Hediyelik.
Nuray?
Nura Hediyelik.
Ha, Nuray Hediyelik. Ha.
El işi bunlar abi, el işi.
El işi mi hepsi? Kastamonu neresindesiniz başkan? Merkezde mi? İçinde, merkezde.
Cide.
Ha, Cide'de. Ha. Hadi hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı işler diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz efendim.
İstanbul'u. Kolay gelsin. Araç Belediyesi. Burada da Cide Belediyesi var. Kastamonu'nun sahil kesimi.
Kastamonu yazar ve şairler. Standların çoğu boş arkadaşlar. Merhaba abi, kolay gelsin. Şenpazar Belediyesi. Tosya Belediyesi. Daha standlar yeni açılıyor. Bugün ilk gün. Tabii cumartesi pazar burası kalabalık olacaktır. Sanatçılar da gelecektir. Konserler verilecektir. Köçekler oynayacaktır. Milleti coşturacaktır. Şimdi yöresel ürünler çadırına giriyoruz. Zaten Kastamonu deyince aklına ne gelir? Sarımsak gelir ilk önce. Onun haricinde de böyle işte ürünler arkadaşlar. Pastırmalar, sucuklar, buğdaylar, kuru gıda hepsi var. Kolay gelsin. Bir sucuğun tadına da bakalım.
Evet, sucuk pastırma Kastamonu'dan buyurun.
Sucuk biraz yağlı gibi ama tadı güzel yani. Kastamonu Nasrullah pastırma. Azdavay süt ürünleri.
Şu anda daha ürünlere fiyatları yazmamışlar. Onun için fiyatları fazla söyleyemiyoruz. Herkese de tek tek fiyat sorarsak bu video bitmez. Ama Kastamonu tanıtım günlerine geldiğiniz zaman tabii ki şöyle bir de zeytin tadına bakalım arkadaşlar. Güzel. Kirişçioğlu.
Hoş geldiniz.
Balcı Muharrem. Gördüğünüz gibi standlarda hala çalışmalar devam ediyor. Bakın. Daha açılmamış ama birkaç güne, yani birkaç güne <laughs> zaten yarına buralar tamamen hazır olur. Evet, turşular da gerçekten çok güzel gözüküyor. Kornişon, karnabahar, sarımsak, kırmızı biber, kelek, melek, ceket, yelek,
Hakan lorlara bak.
tulum peynirleri, tereyağları, her şey var arkadaşlar. Tereyağı. Kolay gelsin.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Tokatlı gıda.
Hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun tadına bak.
Azdavay kasap sucukları. Bakalım.
Evet, buyurun.
Bakalım yorumumuzu da yapalım değil mi? Teşekkürler.
Evet, afiyet olsun.
Yumuşak güzel.
Evet. 3 tane 400 yaptık beyefendi. 3 tane.
3 tane 400.
Evet.
Neyse şu alta da güzel.
Aşağı atabilirsiniz artık.
Ha. 3 kangal 400 lira. Fiyatlar öyle arkadaşlar.
3 tane 400, 3 tane.
Tabi bugün ilk gün. Fiyatlar böyle söylüyor ama son günlere doğru fiyatlar birazcık daha düşecektir diye tahmin ediyorum. Ümraniye'de son günlerde 4 tanesini 200 liralara veriyorlardı yani öyle söyleyeyim. Şerbetçioğlu çekme helva. Kastamonu'da da her türlü gıda var yani. Kuru gıda da var. Et de var. Sucuk da var. Her şey de var yani.
Marmelat dünyası. Cumhur et sucuk. Kastamonu Seydiler. İnan süt ürünleri. Bir de şunun tadına bakalım. Şurada da faydaları yazıyor arkadaşlar. Kan şekerini düzenler, idrar yollarını temizler, görme kaybına faydalı, beyin sağlığını korur. Kalp hastalıklarını, sindirim sistemini, kanserden korur, doğal antibiyotik. Doktora gerek kalmadı ya. Bundan iki bardak içtik mi arkadaşlar? Doktora gerek yok yani. <laughs> O derece. Kastamonu İnebolu yöresel. Pekmezhane. Pekmezler de burada. Kızılcık pekmezi, üzüm pekmezi, karadut pekmezi, dut pekmezi, keçi boynuzu özü. Her şey var.
Taksit yaptı mı diyecektim, bir şey var mı?
Fındık fıstık ezmeleri. Karadeniz yayla balları.
Evet, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Hayırlı işler. Azdavay süt ürünleri. Azdavay Safiye'de gelecek mi reis ya?
Vallahi bilmiyorum abi.
<laughs> Gelmesi lazım diyorsun he?
Biraz daha aşağıdan kes.
Burada da kızarmış sucuklar var. Burada bayağı iri duruyor arkadaşlar. Bir de burada tadına bakalım. Devrekhane yöre sucukları. Hoş bulduk. Bayağı yumuşak bunlar da.
Güzelmiş arkadaşlar sucuk. Devrekani yöre sucukları. Mantıları da var burada. Canlılar pastırma. Kastamonu sucuğu 600 TL. Taşköprü sarımsağı. Çuval çuval sarımsak getirmiş arkadaş. Bayağı bir sarımsak var. Aslında ben bugün burada Sivas tanıtım günleri var zannediyordum ama gelince baktım Kastamonu varmış. Taş değirmen. Kısıkçı İnebolu ahşap. El işleri, makine işleri falan filan.
Hay koçum benim be.
Tostlar da tahtadan mı?
Aynen abi.
<laughs> El işi diyorsun he.
Değişik değişik abi.
Kolay gelsin. Burada da farklı farklı makarnalar var. Değişik değişik makarnalar var arkadaşlar gerçekten. Ayçiçekleri var.
Onlar 60 lira, bunlar 50 lira.
Demoni, çitleyin.
Ben de görmedim. Böyle güzelliğini görmedim hiç. Maşallah maşallah.
Kastamonu'nun neresinde ay çekirdekler var, çekirdek yapıyor, yetiştiriyorlar bilmiyorum ama Edirne'de falan, Tekirdağ'da falan çok var. Ekşi maya ekmek. Her şey tadına baktık. Şu helvanın tadına da bir bakalım mı acaba? Böyle çift bakalım ya.
Çok güzel ama.
Teşekkürler, afiyet olsun.
Abiler helva ikram edelim, buyurun.
Evet, hadi bakalım. Hadi.
Gel böyle, buyurun buyurun buyurun.
Tazeymiş, güzelmiş gerçekten ya. Tulum peynirler, tereyağları, devrekane, tulum peyniri, tulumu, helvalar, melvalar, her şey var arkadaşlar.
Kilosu sadenin 150 abi. Fıstıklısı var 200.
Güzel ama ya.
Tamam abim.
Kastamonu zade 80 TL, lokum 75 TL, 80 TL.
Valla çok iyi fiyatlar ama.
Bana öyle geldi ya.
Fıstıklı kaç para dedin abi fıstıklı?
Bir de şunun tadına bakayım.
200 abi.
He?
Fıstıklı 200.
Sade mi 150 lira?
Evet, sadesi 150.
Koyu renkli olanı daha güzel ama.
Evet, evet.
Kolay gelsin.
Çobanoğlu Zade tahin helva. Helvalar güzel arkadaşlar. Onu samimiyetle söyleyebilirim yani. Merhaba, kolay gelsin. Kadın girişimciler. Burada mumlar var arkadaşlar böyle. Kokulu şeyler var. Burada da sabunlar falan var. Sivilceler için böyle doğal malzemeler var. Yoğurt, kaymak falan filan. Tereyağı, zeytin, salça.
Bunlar ne? Sen kartını şey yap. Küçük ekmek. Aynı ekmek.
İlk gün olmasının faydaları arkadaşlar. Pazar sakin olduğu için rahat rahat video çekebiliyoruz. Dursun Bey sucukları. Azlavay kasap sucukları.
Doğan Yurt'un
Doğan Yurt süt ürünleri.
Kirva köyünden Sabri Başkan.
Kivra köyü mü?
Evet, Kirva köyü.
Oo. Kolay gelsin başkan.
Sağ ol abim benim.
Zeytin de biz yiyelim orada.
Ye ye.
Tek başına yeme ya.
Bu Çatal Zeytin'in zeytini efendim. Çatal Zeytin'in.
Bizim Kayran sahilinden de geliyor.
Evet.
Kayran sahili.
Çatal zeytinli.
Ne arar ya?
Var.
Var abi.
Var.
Hadi kolay gelsin.
Var abi.
Kaça kilo?
150 lira.
Ahşap ev sanatları 37-37. Alaaddin Çorbacı.
Oo, burada da dağ inciri var arkadaşlar. Şöyle bir dağ incirinin tadına bakalım. Dağ inciri kaç para toprağım?
Abi 200 lira.
200 lira.
Daha incir, şu hormon ilaç yok.
Kilosu 200 lira arkadaşlar dağ inciri. Geçen hafta biraz daha pahalıydı yanlış hatırlamıyorsam.
Buyurun, hoş geldiniz, buyurun. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gurme sucukları.
Evet.
Sonradan gurme mi yoksa hakiki gurme mi?
Doğuştan gurmeyiz abi biz.
Doğuştan gurme arkadaşlar bakın.
Doğuştan abi, kurbanın olayım. Sonradan olmalar biliyorsun dönme oluyor.
He? <laughs> Ne oluyor?
Biz doğuştan.
Hadi kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Siyezci İrfan Yöresel Ürünler Kastamonu İhsan Gazi. Evet değerli dostlar, Kastamonu tanıtım günlerini de böylece bitirmiş olduk. Önümüzdeki günlerde inşallah diğer tanıtım günlerini de kaçırmayacağız, çekeceğiz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlar da kanalımıza bekleriz. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mikro elektrikli araçlarla ilgili bir de kanalımız da var. Yani elektrikli bu Regal Raptor, işte Volta elektrikli arabalar, Yuki elektrikli arabalar falan, bunların hepsini çektiğimiz bir kanalımız da var. O kanalımıza da herkesi bekleriz. Onun linkini de bir köşeye koyarım ya da açıklamalar kısmına koyarım. Hadi Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.